İnsan inanan bir varlık. İnsan inanan bir varlıktır sözüyle kitaba başlayan yazarımız bu iddiasının sebebi olarak aklı göstermektedir. Ve insanın dramatik bir varlık oluşunun kaynağı da yazara göre akıldır. Yaşamak istediği hayatı aklı ile tasarımlar. Hayatı boyunca yapmayı seçtiği fiillerin sonuçlarını görerek deneyim kazanır. Yazarın bu tespitleri insanın bütün fiillerini şekillendiren çok derinlerde bir temel niteliğe işaret ediyor. Biyolojik ve psikolojik esasları olan bu temel nitelik tahlil edilince hayatını sürdürebilmek için insanın inanmak zorunda olduğu anlaşılır diyor. Fertlerin inançları değişik olabilir fakat o inançların hepsinin psikolojik işlevi aynıdır. Fiillerine ka- kararlaştırmak ve hayatını inşa etmek zorunda olan insanı belirsizlikten kurtarmak. İnsa- insan iman etme ve imansız olma fiillerini e, aklının kategorileştirmesiyle ayırt ediyor. İmansız olmak da iman eden kimsenin inandığı şeyin hakikat olmadığına inanmak demektir. İman ya da imansızlık, zorlayıcı kanıtın olmadığı bir alanda kesin tercih yapmaktır. Şurası muhakkak ki iman eden de etmeyen de aklını kullanıyor. İnsanın belirsizlik ile karşı karşıya kalmasının onu ruhi dengesizliklere sevk etme potansiyeli inanma ihtiyacını zorunlu olarak doğuruyor. Belirsizliği gidermemiş insanların toplum halinde yaşaması mümkün değildir. Bir toplum belirli amaçları yerine getirmek üzere belli kurallara göre ilişkiye giren insanlardan oluşur. Bir toplumu rastgele oluşmuş gelip geçici bir kalabalıktan ayırt eden nitelikler böylece ortak amaçlar, ilişkiler ve ilişkileri düzenleyen kurallar olmak üzere üç esasta toplanır. Kısaca terbiye dediğimiz bu esaslar hem deneyimleri aktararak bireye doğa karşısında beceriklilik kazandırır, hem de bireyler arasındaki muamele esaslarını bireylere benimseterek içtimai hayatın sürekliliğini sağlar. Hayat karşısında insan çekimser kalamaz. Hayat bizden her an doğru kararı ve en uygun fiili talep ediyor. Bu sebeple hayatta rastgele yapılan fiillerle yürünemeyeceği gibi tereddütle de yürünemez. Fakat hüküm verme zaruretinin olması, verilen hükümlerin mantık planında kesinlikten yoksun olduğu gerçeğini değiştirmiyor. Öyleyse kanıt tutarak hüküm verebileceğimiz bütün alanlardaki bilgilerimiz ihtimali ve değişkendir. Kesin ve değişken olan tek bilgi türü, kanıt arama şartını kaldırarak iman etme yoluyla elde ettiğimiz bilgidir.
Bu mütalaa gösteriyor ki insan bilgilerinin tümü inanç niteliğindedir. İman tarzındaki inanç kesin bilgi sağlar. İnsan olayları da dahil olmak üzere alemlerin bir hakikati varsa onu ancak sınırsız akıl gücündeki bir varlık bilir. Böyle bir varlık yoksa hakikatin varlığından söz etmenin bir anlamı da yoktur. Bilme eyleminde bulunacak bir fail yoksa asla bilinmeyecek bir hakikatin var olması ile yok olması arasında sonuç bakımından hiçbir fark yoktur. Böyle olunca benim iman tarzındaki bilgim ancak sınırsız akıl gücündeki bir varlıktan kaynaklanıyorsa kesinlikle değişmezlik niteliğini kazanabilir. İman etmeyerek reddedilen bilginin yerine konabilecek bir bilgi kimsede olamaz. Çünkü bilginin konusu kanıt tutarak bilgiye erişmenin mümkün olduğu bir alanda değildir. İnkar eden hakikati tam olarak bildiğine iman ettiği herhangi bir kaynak, kanıt arama şartını kaldırarak bağlanmış da değildir. Öyleyse in-, inkar, imanın doğurduğu bilgiye alternatif bir do-, e, alternatif bir bilgi doğurma konumunda değildir. Hangi konumda, hangi konuda olursa olsun akıl kanıtlara göre hüküm verdiği zaman o hüküm prensip itibariyle ihtimali bir değişkendir. Mutlak hakikati bildiğine iman edilen bir kaynak olmadan aklın kendi hüküm kendi hükmü olan ihtimali ve değişken bilgi ile mutlak hakikati bildiğine iman edilen kaynağın kesin ve değişmez bilgisi yanlışlanamaz. Böylece inkarın mantıki dayanağı yoktur diyebiliriz. Münkir nasıl inkar ediyor diye sorarsak, kendi sınırlı aklını hakikati mutlak olarak bilen sınırsız bir akıl gücü yerine koymakla dememiz gerekir. Dayanak göstermediğine göre münkir konumundaki kişi Allah'ın yokluğuna iman ediyor demektir.